Neden yalnızsın biliyor musun? Kontrolcülüğün yüzünden ruhen yalnızsın. Hayatı ve insanları kabule geçmelisin. Kontrolcülük yaşam alanımızda birçok yeri tıkayan, birçok yeri engelleyen noktadır aslında. Birçoğumuzun fark etmeden yaptığı, ilişkilerimizi sabote eden köklerden biridir. Bugün Allah'ın izniyle bu köklerden en önemlisini temizlemeye niyetlen. Hayat yolculuğunda, yaşam alanınızda zihinsel rahatlık, özgürlük, serbestlik kapılarının açılmasına niyetlen. Önce kendine gülümse. Sonra yaşamındaki insanlara gülümsemeyi, onları olduğu gibi kabul etmeyi, değiştirmeye çalışmayı bırakıp hayattan keyif almaya bakmalısın. Hayat akıp giderken geçirdiğin her anın keyfini çıkarmaya, biriktirdiğin güzel anıların hissini bugünden değiştirmeye ve dönüştürmeye başlamalısın. Yaşam alanındaki insanları olduğu gibi kabul et. Etrafındaki insanları değiştirmeye çalışmak oldukça yorucu değil mi? Ve onlar değişmiyorlar zaten. Senin enerjinden çalıyorlar. Senin sağlığın gitmiyor mu? Gün sonunda hep şikayet eden, hep konuşan, haklı olduğun halde haksız durumda olan kişi sen olmuyor musun? KONTROLCÜLÜK seni yalnızlaştırır, enerji alanını düşürür ve seni mutsuz kılar. Şimdi güçlü derin nefes al ve de ki, şükürler olsun ki Rabbime. Artık hayatı ve insanları olduğu gibi kabul etmeyi, hayattan keyif almayı, günümün, anımın, anılarımın şifasını yaşamayı, yaşam alanında sevginin, huzurun, bereketin, mutluluğun enerjisini hissetmeyi ve çoğaltmayı seçiyorum. Şükrediyorum, hamd ediyorum, rahat ve güvende bir hayat sürmeye niyet ediyorum.